Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane keçi oyunu oynuyoruz. Yani bu çok saçma bir keçi oyunu. Yani şundan anladınız siz. Boyun uzuyor. Şöyle su içiyor. Su içeyim bari. Neyse. Başlayalım. Boynu uzuyor. Evet. Oğlum oyun Kore midir? Çin midir? Japonya mıdır? Ne? Şurada var da şeyler. Aha. Keçi alttan çıktı. Keçi. Oo, keçi. Güzel keçi. Koştur koştur. Uy. Bak ben bunu biliyorum. Koştur koştur koştur. Ananı. <laughs> Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ben arabalardan da hızlıyım. Bam bam bam. Herkesi ezip geçiyorum. Gel lan buraya. Araba benden kaçamazsın. Araba. Aha. Sür lan arabayı. Oğlum arabanın ağzını sıçtık. Araba. Araba diye bir şey yok artık. Lan ne oluyor oğlum? Her yere geliyorum. Wow. Abi ne yaşanıyor şu an ya? Oğlum bu arabanın kontrolü çok zor. Bu ne? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan bir... Ne oluyor ya? İn şu arabadan. Koştur ben. Ben koşturacağım. Koştur koştur. Koştur lan koştur. Araba ne oldu? Koştur. Oğlum. Lan ablama mesajlar geliyor. Bu nasıl mesaj? Of. Ne yapıyorum oğlum ben? Araba gitti. Canı çok az kalmış.
Yine biri beni.
Doğru. Ama video çekiyorum. Of. Vura vura vura. Vura vura. Vura vura vura. Vur lan işte vur vur vur. <laughs> Oo, ne yaptık arabaya? Araba diye bir şey yok. Araba araç patladı. Bom. Tren. Böyle şuradan çıkalım bir.
Uy, örümcek adamım ben lan. Orada hemen oraya gitmemiz lazım. Koş. Oğlum koştur. Ok. Koştur lan. Daha inekler vardı bir yerde. Oha, orada bir şey var. Ben burayı biliyorum. Ben burayı izlemiştim. Çekil lan. Çekil oğlum, vallahi sıçarım ha. Vura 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 vura. Tamam. Vura vura vura. Oha. Lan yuh. Bam. Lan dur. Bak. Bam. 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 Patlıyor lan araba. Bam. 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 Ya vuramadım. Oğlum bir dakika. Bam. Bam. Lan araba patlayacak. Bu ne? Gitti. Bu ne? Bu ne, aç. Aç. Yok. Kadın. Bam. Oh. Dur dur. Gel lan. Kadın hiçbir şey olmuyor. Kurşun geçirmez şey. Zamina minan zami krinan. Gel keçi dansı. Gel bir. Gel sen bir. Uf. Gel sen bir. Ne oldu? Ne yapacaksın? Beni takip et.
Dans dans dans. Bırak. Lan bırak oğlum beni, bırak. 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 Bırak bırak. Bırak oğlum beni, bırak. Lan bırak. Lan bırak bırak. Ne yapıyorsun? Tren çarpıyordu. Oha. Sen nereye uçtu? Gelme lan peşimden. Kaç. Kaç kaç kaç. Oha, ne yapıyorsun? Çocuk. Çekilin lan. Oha, ne yapıyor oğlum bu? Tövbe estağfurullah. Zamina minan e vaka vaka e zaminan. İnan yuvarlıklara zamina minan e vaka vaka e zamina minan. Dan dua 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 dua. Sıçtık. Nerede lan bu? Erkek sen gel lan. Erkek sen gel. Neyse ben gidiyorum ya. Gelmiyor bu. Geri zekalı. Koş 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 koş. Vura vura vura. Arkamdan geliyor kadın. Kadın arkamdan geliyor. Lan orada. Ananı kaç. Saldırsana bir. Sana bir şey diyeceğim. Tamam. Biliyoruz. Hayır, beni bırak. Lan git oğlum, git git. Bak şimdi. Böyle ya. O adam ne yapıyor? Nerede? Gelmiyor oğlum bu. Lan geliyor. Bak. Koş lan koş. Lan, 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 lan. Koş koş oğlum koş. Onu yavaşlatmamız lazım, koş. Yemin ediyorum koş. Koş, yemin ediyorum koş. Koş koş koş. Close. Close close close. Close. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Gelecek. Lan kaç, yemin ediyorum kaç. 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 Bam.
Nasıl yanıma geleceksin? Ağlıyor. Ağlama. Gerizekalı adam mal. Ok ok. Bok. Ne yapıyorsun oğlum sen 2 saattir? Ah. Kafamı vurduk. Kafayı vurduk. Anne avradı. Ödüm patladı. Kaçıyor. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Gerçi biz bu bizim peşimizde sandılar. Klo. Çek. Heh. Gelme ya, gelme. Vallahi sıçacağım artık ya. Nerede bu lan bu? Hadi oğlum şuraya gidelim. Çok hızlı koşuyoruz ha. İnek, inek. İneğe gidelim. İnek, inek, inek. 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 Tadım. Vah, siyaha döndü lan bu. Oh. Anladık. Adamın. Hadi ben. Ananı. Niye ayağını kaldırdı lan? Adam uçuyor. Lan adam uçuyor. Uzaylı mısın oğlum sen? Evet galiba. Uzaya mı gidiyorsun lan sen? Oğlum uzaylı mı? Oraya gidiyor. Oğlum gitme. Gidiyorum. Oha. Gitme. Gitme. Bu renk değiştirdi. Uçacak mı bu? İşte ben gidiyorum ya. Salmayacak bu be. Tamam.
Da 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 da. Da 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 da. Ok ok. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da da. Aa dur. İnek. İnek ne yapıyorsun inek? İnek. Koş. Şimdi koş. Koş koş koş. İneğe koş. Uyak close. Lan düşüyorum. Zıpla. Lan git. Aa yapıştım. Oradayım. Oğlum şu an aramızda çok mesafe, ben yapıştım mı ona? Lan lan lan. Ton ton ton. Galderen ton. Yapış. Baga girdim galiba. Lan ne oluyor? Ne oldu? Yine baga girdim. Şuraya yapışalım bu sefer. Ne yaşanıyor oğlum ya? Dersin git bana ne? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.